Yollar bozuk. Üstelik yıllardır böyle.
Maalesef bugüne kadar gelmiş geçmiş bütün belediyeler seçim süreçlerinde gelmiş. Biz yol yapıyoruz, kanal altyapı yapıyoruz, alt yapıları olmasına rağmen her bir yağmurun yağışında o altyapılar hiçbirisi bir şeye yaramadan.
Görüntüler Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesine bağlı Fırat Mahallesi'nden.
Seçimde seçime ancak ya gelip bir köylüyü, o da bir taneyi. Tamam hepsini değil, birini ya görür ya görmez.
Bakımsızlık nedeniyle Yukarı Karakuyu küme evlerinde yollar köstebek yuvasına döndü. Vatandaş isyan etti.
Biz oy kullanmıyoruz. Boykot, hepimiz boykot olacağız yani.
Bizim belediye başkanlarımız hangi mahallede bir basın toplantısı yaptı? Hangi mahalleyle istişare, biz ben ne yapalım? Biz bu bölgeye ne yapalım? Bu insanların ekonomisini nasıl sağlayalım? Hiç düşündüler mi? Hiç geldiler mi?
Yolları yapılmayan ve hizmet görmeyen vatandaşlar sandığa gitmeme kararı aldı.
Gelen belediye ve muhtarlar ne köye gelsinler ne de biz oy veriyoruz. Biz bu seçimi boykot edeceğiz. Sandığa gitmeyeceğiz.
Büyükşehir Belediyesi yetkilileri küme evlerinde imarla ilgili sorunların olduğunu, sıkıntıların bahar aylarında giderileceğini aktardı.
Görün halimizi görün abi. Sen kendi görüyorsun abi. Gelsin eğer bütün medya zaten görüyor yani. Dünya görüyor.